Uzun erkek mi komik erkek mi?
Ataberk Doğan.
Erkek amına koyayım.
Ataberk Doğan her ikisi de.
Güldüren.
Yani o yüzden Ataberk Doğan dedim.
Hem uzunum hem komiyim.
Eyvallah desene amına koyayım abi.
Kardeşim gerek yok amına koyayım ya.
Tamam
Komik. Chatimizdeki hanımefendiler komik diyor. Bazı erkekler de komik diyor.
Erkekler niye komik diyor onu çözemedim.
Kürşat ne diyeni kaybettim ya boyla amına koyayım senin.
Ben de Abi göbekli dememiş ki.
Harbiden ha. Bazıları için uzun abi.
Keşke komik olmak yerine yakışıklı olsak.
Vallahi.
Bence komik erkek... Bir şey söyleyeceğim bu arada size arkadaşlar. Yakışıklı olup mal bir adam olacak. Hatta chat'teki hanımefendilere sorabilirsiniz. Ben sorayım sizin yerinize. Siz şimdi yavşarsınız falan amına koyayım. Yakışıklı olup mal olacağınıza komik olsanız
Daha
bir dakika geliyor. Komik erkek yakışıklı olup mal olan erkekten öndedir.
Kapat.
Ne?
Ya tamam siz orayı anladınız sonuç olarak.
Çok çirkin komikse.
Kanka çok çirkin komikse de yakışıklı maldan önde bence.
Peki abi burada Halil Söyletmez nerede?
Oğlum Halil Söyletmez ne komik.
Şimdi gelecek diyecek, ananın amındayım diyecek.
Ananın amındayım ya haklı yani en sonunda bu adam bir gün buraya gelecek diyecek sizin ananızı bir sikerim.
Uzun erkek mi komik erkek mi sence?
Al işte adam chatte ananın amındayım yazdı bile.
Hayır hayır Cumali abim sakın.
Vallahi yazdı mı?
Yok yok.
Yapma Cumali. Heh, tamam abi.
Hocam Cumali Ceber'in galasına geldik. Story attık amına koyayım.
Abi klipte oynadık.
Abi film 27 bin izlendi. 7 bini benden gitti amına koyayım. Sakın öyle yapmasın bak. Tabii canım.
Yani uzun erkeğin yanında somurtmaktan
Abi,
Ne oldu?
Ekran.
Abi ikili mi konuşuyorsun amına koyayım?
Abi ekran.
Sizde ekran mı yok?
Yok abi.
Kısa erkeğin yanında gülmeyi tercih ederim.
Uzun erkek mi komik erkek mi sence?
Komik kardeş.
Niye bu dayıya sormuş
Kardeşim beni komik siksin ya.
Ben de komik insan oldum lan.
Bunlara kıza sorması gerekmiyor mu?
Komik misin?
Komiyim kardeş.
Bize bir komik.
Etme kardeşim lan.
Bence uzun erkek mi komik erkek mi?
Komik erkek abi lan. Uzun.
Uzun olmak ister miydin?
Yok abi lan. Uzundan sikim uzun hiçbir şey.
Uzunun anasını sikim diyor.
Oha.
Adamların boyu uzun diye anası sikildi amına.
Baba bunda bir kıstas belirlemek lazım. Bir limit koysun. Ben 1.84'üm ve anamın sikilmesinden rahatsız olurum böyle bir muhabbet yüzünden.
Uğur abi senin boy kaç?
1.82.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Ya nereden yalan söylüyorum amına koyayım ya.
1.90'ın ben dahil miyim? Ay besin sen kim olacak amına koyayım? 1.90'sın ettiğin dualar 2,5 dakika sonra Rabbime ulaşıyor göt veren.
Bizimki aylar sonra.
Ali Söyletmez'in geçen sene ettiği dua duruyor da amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Öyle şey mi olur ya?
Yaramaz ki. Komik dediğin herkesi güldürüyor.
Komik misin sen?
1.80 üstüdür bence.
Komik değilim.
Uzun erkek aptal olur bence. Bilmem. Uzunlar genelde aptal oluyor. Komik
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Uzunlar ama bir şey söyleyeceğim. Böyle 2 metre falan insanlarda genelde şey oluyor böyle. Hepsinde değil tabii ki.
Evet. Dunkofluk.
Mesela bizim ekipte bir tane Berk vardı, hatırlıyorsunuz mu?
Kamildi.
Yani
İçip içip arardı amına koyayım.
Erkek de hiç bilemeyeceğim. İkisi de benim tarzım değil.
Uzun erkek mi komik erkek mi sizce?
Komik. Zeki erkek desem.
Tamam da hanımefendi şıklarda zeki yok. Kısa mı, uzun mu komik mi? Oldu zengin mengin sok şimdi işin içine her şeyi. Onu demeyecek.
Zengin erkek.
Öyle yok. Bir daha sor.
Erkek.
İdris bir daha sor.
Peki.
Çünkü bana bir şeyler katmalı konuşurken onunla.
Bence orta olması gerekiyor.
Komiklik önemli değil mi?
Komiklik de önemli tabii canım. Sempatiklik önemli.
Sence komiklik önemli mi?
Oğlum bıçaklandım ben amına koyayım ya.
Ya bence
<laughs> Sizde de olmadı mı?
komiklik önemli ya. Güldürmesi lazım. Hiç problem değil.
Vallahi ben bir bıçaklandım amına koyayım.
Benim cüzdan gitti şu anda.
Kalbi temiz olsun yeterli.
Temizliyor.
Ama boya bakmayacaksın, işleve bakacaksın.
Bu zamana kadar boyunu, metresini.
Kardeş boya bakmayacaksın, işlevine bakacaksın.
Yalnız Oğuzhan abi bu tarzı yakışıyor Oğuzhan Uğur'a yani. Ben.
Evet.
Program bırakmış burada.
Ya, helal olsun. Oğuzhan Uğur'a bu tarz yakışıyor bence ya.
Boy kavakta da var akıl olmadıktan sonra.
Uzun erkek mi komik erkek mi sizce?
Yani komik erkek tabii ki olabilir, ne olur.
Uzun olmak ister miydiniz?
Yok, Allah'a şükür boyumuz iyi, yeter.
Komik erkek.
Uzun erkek.
Neden
Beyler bakın genel olarak komik erkek deniyor. Dikkatinizi çekiyor mu?
Uzun.
Allah'tan komiyiz ya.
Oğlum, Barbaros Aa Barbaros.
Peki gerçekten komik erkekleri mi seçiyorlar abi?
Efendim.
Oğlum senin oğlum senin boyun kısa, üstüne üstlük komik de değilsin amına
Tutulacak bir yanı yok amına koyayım.
Ama yakışıklıyım.
koyayım.
Değil miyim abi?
Valla.
Patlatma 31 koçum gülelim.
<laughs> Ağla.
Allah çarpsın çekerim.
Ağla. Ağla.
Acımam alırım.
Vallahi.
Kısa erkek ne bileyim çekici gelmiyor.
Evet yani komik olması daha iyi. Uzun erkekten ziyade yani davranışlar.
İlk önce sen bir özgüvenini topla. Kameraya bak. Niye öyle diyorsun çekici gelmiyor diye. Burada üzülenler var ya. Kısa olup. Bizim Emirhan'ın boyu 1.10 amına koyayım.
Ayıp ettin ki şu an Barbaros'tan uzunum.
Oğlum kıstas Barbaros mu lan?
Hareketleri daha
Dubadan da uzunsun o zaman amına koyayım. Kıstasa bak, Barbaros'tan uzunum diyor.
önemli.
Komik erkek.
1.74'üm amına koyayım, abartmayın.
Daha iyi.
Fenerbahçe transfer mi açıkları? Saçma sapan konuşuyorsun.